Hava ortamında bulunan ince kenarlı merceğe gönderilen I ışını mercekten geçtikten sonra şekildeki yolu izlemektedir. I ışınının mercekten geçtikten sonra kesikli çizgiyle gösterilen yolu izleyebilmesi için işlemlerinden hangisi tek başına yapılmalıdır? bir. Merceğin kırılma indisi artırılmalı. Merceğin kırılma indisi artırıldığında ışık daha çok kırılacaktır. Dolayısıyla iki gibi geçecektir. Birinci işlem doğrudur. iki. Merceğin eğrilik yarıçapını küçültmek. Merceklerdeki odak formülünü yazdığımızda yarıçaplarla odak uzaklığı doğru orantılıdır. Merceğin eğrilik yarıçapını küçülttüğümüzde odağı da küçülmüş olur. Doğrudur. üç. I ışığının rengini değiştirmek. Işığın renginin değişmesi kırılmayı etkileyeceğinden dolayı ışığın rengi değiştiğinde de I iki gibi kırılabilir. Üçüncü işlemde olur. Cevabımız E seçeneğidir.